Evet dostlar, Şahin arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Saraya değil, emekçiye bütçe diyoruz. Çünkü bugün sarayın günlük harcaması 11 milyon. Eski parayla 11 trilyon. Bugün sadece örtülü ödenekten alınanlar hariç. Çünkü 2021'in bütçesinin tartışıldığı bir yerde hep birlikte gördük. Bütçenin nereye ayrıldığını, en fazla bütçenin nereye tartışıldığını. Birinci en çok pay alan saraydır. İkincisi Diyanet'tir. Üçüncüsü savunma sanayisidir. Ama işçiye, emekçiye, eğitime, sağlığa gelince bütçeler kısıtlanıyor. Ama yandaşa gelince bütçeleri har vurup harman savuruyorlar. Buradan, Bergama'dan bir kez daha bağırıyoruz. Biz yandaşa değil, emekçiye bütçe istiyoruz. Biz asgari ücretin vergiden muaf olmasını istiyoruz. Biz vergide adalet istiyoruz. Ve bunun için de dün de, bugün de, yarın da bütün alanlarda hep birlikte kıdem tazminatımızla ilgili nasıl mücadelemizi verdiysek aynı şekilde asgari ücretle ilgili de mücadelemizi vererek en iyi noktada bitmesi için DİSK olarak, genel iş olarak alanlarda olacağız diyorum. Hepinize şahsım, yönetim kurulu temsilci arkadaşlarımla teşekkür ediyorum.